Alacaklar.
Müziği biraz şöyle kısabilirsek, biraz müziği kısalım.
Evet, ben mikrofonu öncelikle Sayın Donat.
Evet efendim, ben de hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Böyle güzel bir gecede ilimizin en önemli gazetelerinin birisinin on altıncı yaş yıl dönümünde yine Türkiye'nin en önemli yazarlarından birisine ödül vermek sadece bu geceye anlam vermiyor. Aslında ben de bunu bir ödül olarak görüyorum. Yavuz abi dediğimiz, her zaman sayarak, severek takip ettiğimiz büyüğümüze en kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi, tebriklerimi iletiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, çok teşekkürler efendim Sayın Donat'a ve Sayın Valimize.
Sabahlarımızın anchorman'i ve yılın T V programcısı ödülünün sahibi Sayın İsmail Küçükkaya'yı efendim alkışlarla sahneye alıyoruz.
Evet, çok özel üslubuyla gerçekten televizyonlarımızın çok önemli yüzü İsmail Küçükkaya.
Evet, evet. Ve, e, ödülünü vermek üzere Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Hüseyin Sözlü'yü de sahneye alıyoruz efendim. Evet, şimdi ben mikrofonu önce İsmail Bey'e uzatmak istiyorum. Mutlaka bizim için söyleyeceği şeyler vardır. Buyurun.
İyi akşamlar Adana. Ben yirmi yıllık gazeteciliğin ardından son iki yıldır televizyon macerasına başladım. Ve Adana'da bir canlı yayın yapmıştık. Ertesi gün kanal yönetimi dedi ki olağanüstü bir ilgi ile karşılandı. Hani Türkiye'nin genelindeki reyting rakamlarından bahsetmek istemiyorum ama bizim için üç ilin ayrı bir önemi var. Bunlardan bir tanesi Adana, diğeri Mersin, biri de İzmir. Şimdi biz akşamları yirmi otuzda yatıyoruz. Sabahları üç kırk beşte kalkıp canlı yayına geliyoruz ve orada Çalar Saati Türkiye'nin kadınlarla dayanışan, Ve anneleri ön plana çıkaran demokrasi platformu diye tanımladık. Bütün kurgumuzu bunun üzerine yaptık. Çünkü inandık ki toplumları dönüştürenler kadınlardır. Çünkü onlar hayatın mucizesini gerçekleştiriyorlar. Adana'da bu kadar yoğun ilgi görmemizin altında da Adana'nın son derece çağdaş, son derece gelişmiş ve dünyaya açık bu yapısı ve özellikle kadınlarının çok büyük etkisi var. Ben iki yıldır ilk defa hafta içi bir akşam seyahate katıldım. Çok erken yatıp kalktığımız için ama Adana'ya bir teşekkür etmemiz gerekiyordu. Adana'ya teşekkürlerimiz bitmeyecek. Yakında seçimler için iki ayrı canlı yayın için buraya geleceğiz. Ve bu akşam burada aralarında Fatih Terim gibi Türk sporunun en büyük ismi bence ve aralarında Yavuz Donat gibi aralarında Yavuz Donat gibi Türk medyasının en önemli isimlerinden bir tanesi ve çok değerli isimler var, Serdal Adalı başta olmak üzere. Hepinize içtenlikle çok teşekkür ediyorum. Aranızdan ayrılacağım erken saatte. Yarın sabah erken uyananlarla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bu ödülü, bu ödülü Özge Can'a ithaf ediyorum. İyi akşamlar.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz. Başkanımızdan da e, bekliyoruz efendim bir şeyler.
Evet, değerli konuklarımız, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir gazete için, bir yerel gazete için hem günlük yayın yapmak hem de on altı yıl bunu sürekli hale getirmek elbette büyük bir başarı. Ben Savaş Çokduygulu'yu ve gazetenin bütün emekçilerini canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah Adana'mızın yerel medyasına ve gazetecilik hayatına katkı koyarak gazetecilik hayatını devam ettirir Savaş Bey ve beş Ocak'ta ömrünü o şekilde uzatarak devam ettirir. Böyle bir gecede gerçekten gazetede, kendi gazetesinde önce Akşam Gazetesi'nin Ankara temsilcisiydi. Belki de öylesine ulusal boyutta yayın yapan bir gazete için en genç temsilciydi. Gazetenin genel yayın yönetmenliğini yaptığında da Türkiye'nin en genç genel yayın yönetmenlerindendi. Ve İsmail Küçükkaya hep gazeteciliğin ruhuna sadık bir adam olarak ben tanıdım. Nedir bu derseniz, ben inanırım ki iki meslek vardır, iki görev. Biri gazetecilik, birisi de sendikacılık. Gazetecilik halk adına sorgulamak için, yıkıcı değil ama hafif bir muhalif üslubu olur. Sendikacılık da yine kendi varlık sebebine uygun olarak, ruhuna uygun olarak sorgulayan, hak arayan, teslim olmayan bir yapı.
arz etmesi gerekir. Ama dönemin ruhuna uygun olarak gazeteciliğin ve sendikacılığın son dönemde bu ölçülerde çok da sürekli ve devamlı olduğunu iddia etmek zor. Ama ilkeli bir şekilde gazeteciliğin ruhuna sadık kalan bir adam İsmail Küçükkaya ve yirmi yıllık gazetecilik hayatında son iki yıldır da televizyonculuğa mecburen geçiş yapan ve orada da sabah haberciliğine yeni bir ölçü getiren adamdır. Ve bir yerel gazete tarafından ödüllendiriliyor olması da çok önemli. Ben takip ediyorum. Türkiye'de Anadolu'nun sesine, yerel gazetelere de yer veren bir adam. Yani bir gün sabahleyin beş Ocak gazetesini İsmail Küçükkaya'nın Çalar Saat programında okuyabilir, dinleyebilirsiniz orada ne yazdığını. Onun için ben Savaş Bey'i tebrik ediyorum bir yerel medya mensubu olarak. Ulusal medyada kendi seslerini duyuran bir haber programını, Çalar Saat programını burada ödüllendirmiş oluyor. Sadece İsmail Küçükkaya'yı değil, gerçekten Çalar Saat, İsmail Küçükkaya, Anadolu'nun sesi. İsmail Küçükkaya aynı zamanda da benim gibi Kütahya'nın bir küçük ilçesinde bir köylü çocuğu, bir yoksul ailenin çocuğu olarak çıkmış ve Cumhuriyet'in bize sunmuş olduğu nimetlerle fırsat nasıl değerlendirilir göstermiştir. Bir Cumhuriyet çocuğu, bir gazeteci olarak kendisini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Evet, çok başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah yarın sabah da gündemimizde bu da olacak. İzleyeceğiz. Çok teşekkürler. Alkışlarla uğurlayalım.
Evet, bizler de sevgili